Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine efsane bir Free Fire Max videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine efsane şeyler yapacağız abi. Öncelikle gençler şöyle dükkana, mağazaya girmek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada şans otomatlarında yeni gelen şeyler var. Silahlar falan var. Abi ben en çok şunu sevdim gençler. Atölyede bu zaten vardı. Bu Keko'yu geç de. Evo silahı gelmiş abi buraya. Gerçekten ben bu Evo silahının gelmesini de uzun zamandır bekliyordum gençler. Bunu çıkarmak için de biraz elmas yüklemesi yapacağım abi. Yalnız arkadaşlar şöyle bir şey var. Biz buradan elmas yüklediğimiz zaman oyun bize bedava bir şekilde yeni bir tane karakter verecek gençler. Gerçekten sizler de buradan elmas yükleyerek kendinize buradan yeni karakteri bedava bir şekilde alabilirsiniz abi. Ve ben gençler öncelikle bir elli lira yüklemek istiyorum. Gerçekten elli liraya inşallah alabiliriz bir şeyler. Hocam bir beş yüz yirmi tane elmasımız gelsin ya. Ödeme başarılı oldu. Ona birazdan bakarız arkadaşlar. Ama öncelikle gelelim şu silahı çıkarmaya. Allah'ım lütfen tek atayım şu silahı. Bak yalvarıyorum şu silahı tek atayım. Arkadaşlar şimdi bir dakika, şunu değil abi. Bunu istemiyorum. Ee, onun haricinde paraşütü de istemiyorum. Tamam, bu şekilde. Bu şekilde reis. Hadi hadi lütfen ver. Tekte ver, tekte ver, tekte ver. Tekte verir misin? Allah cezanı vermesin. Vermedi. Karanacığım, Karanacığım seni biliyorum kanka. Sen böyle tekte vermeyi sevmiyorsun. Oğlum ikinci de vereydin iyiydi be. Vallahi gençler üçüncü de üçüncü de alır mıyız? Üçüncü de alır mıyız? Hadi hocam, hadi hocam. Ya ama Karanacığım neden hep sonra saklıyorsun? Allah rızası için ver bana şuradan şu silahı ya. Oğlum Evo silahı istiyorum. Bak gene gitti onu verdi. Abi yüz doksan dokuz elmas. Hadi bismillah bu sefer gelsin. Vallahi şeyim yok. Yemin ediyorum şeyim yok oğlum. Elmasım kalmadı. iki yüz doksan dokuz bu son. Hocam bu son vermesi lazım. Kaykay verme. Allah cezanı versin senin gibi kaykayın ya. Vallahi arkadaşlar çıkartamadık hocam. Neyse ben bunu biraz daha elmas yükler çıkartırım. Kaç istiyor? dört yüz istiyor. Hatta yüklesem mi lan? Neyse gençler onu da artık bir dahaki videoda şey yaparız abi. Gerçekten bir dahaki videoda bunu çıkartırız. O zaman gençler bir el yargı dağıtan bir şekilde oynayalım aga. Hızlı bir şekilde giriyoruz abi. Gerçekten bugün de yargı dağıtan bir şekilde oynayacağım diye düşünüyorum gençler. Hemen buradan bu silahı alıyorum. Abi genelde millet herkes diğer silahı alıyor. Benim nedense bu silahı alasım geliyor abi. Ne bileyim oğlum ben bu silaha daha fazla alışmışım. O yüzden bunu alıyorum gençler. Bakalım bizim kankilerimiz iyi oynayacak mı ya da biz adamlara yargı dağıtan yapacak mıyız? Rakiplerden gelecek, buradan gelecek değil mi? Kardeşlerim geliyorum üstünüze bak, savunun. Savun kardeşim, sana savun demedim mi ben? Ben sana savun demedim mi reis? Bak gelirim gerçekten affetmem. Oğlum tam da kafasına vurdum lan. Diğer adamları da benim almam lazım abi. Bugün var ya iki rekoru bile atabiliriz. Kardeşim adamını öldürdüm öldürdüm. La buradayım burada psikopat. Allah arkadan biri sıkıyor, arkadan biri sıkıyor. Gördüm Pikachu. Pikachu arkadaşını bayılttım diye intikam almaya çalışıyorsun ama ama öyle bir şey yok kardeşim. Öyle bir şey yok, sen de naneyi yersin. Gel lan buraya. Nerede o? Sen de naneyi yersin reis. Oğlum yalnız var ya üç kişi ben aldım lan sadece.
Bizim adamlar ne yapıyor? Aha adam burada. Kafa attım. Allah, o da kafa attı. Saldırın oğlum, saldır saldır. Abi alırsınız ya bak. Tabii ki de M Hüseyin her el en iyi oynadığı gibi bu elde güzel oynadı abi. Ahanda hakem geldi benim. Şimdi siz naneyi yemediniz mi hocam? Hocam bunlar naneyi var ya öyle bir yiyecek ki gençler. Yani bunlar nanenin ne olduğunu bilmeden naneyi yedireceğim bunlara. Elimde şu anda A K var abi. Oğlum ateş etmeyin bak var ya, beni çıldırtmayın ya. Zaten psikopat gibi oynuyorlar anasını satayım, çıldırdım. Bir anda adamların üstüne doğru koşacağım gençler. Şöyle zaten ortaya gelirler diye düşünüyorum. Bakalım kendine güvenen var mı? Aha şurada kendine güvenen bir abimiz varmış. Abimiz sen şimdi nane yemedin mi? Bir dakika geliyorum oğlum oraya. Oğlum geliyorum oraya, geliyorum geliyorum. Çıkın lan karşıma. Aha pusmuş oraya, bak bak. Bak pusmuş. Oy! Aman Allah'ım dedim, aman tanrım dedim. Adamı iki tane kafadan iki yüz vurdum. Gerçekten naneyi yediren bir şekilde yapıştırdım gençler. Şimdi ben bunu önce bir alacağım. Diğer adamlar pusmuş olabilir buraya. O yüzden dikkatli hocam, dikkatli hocam. Tamam, geçmiş olsun. Geçmiş olsun, geçirenler sağ olsun. Geçiren ben olduğum için bana sağ olsun. Aha gördüm adamı. Nereye kaçıyorsun oğlum ya? Oğlum bunlar da böyle arkadan dolanmaya çalışıyor da gençler. Baba yemez kardeşim, baba yemez. Öyle arkadan dolanmaya benzemiyor bu işler. Bak burada çatışma var. Nereye sıkıyorsun oğlum? Abi bize gelen adamlar niye hep noob geliyor ya? Bir tane böyle adam gibi oynayan görmedim ki gençler. Vallahi görmedim oğlum. Neredesiniz beyler? Beyler aha kaçıyor. Nereye kaçıyor? E hayır, nereye kaçıyorsun? Nere nere? Kaçtın nereye geçti eline kardeşim ya. Bu elde üç kişinin içinden yine ben geçiyorum arkadaşlar. Harbiden efsane. iki sıfır oldu. Durum iki sıfır abi. Biz varken kimse alamaz. Oha! Son adam ölmemiş lan. Oğlum ben son adam öldü zannettim ya. Agacım nerede bu psikopat ya? Bak bunlar pusuyor da tepede mi acaba? Oğlum bulun bak şu son adamı bulun, gerçekten sinir olmaya başladım hacı. Hacı macı işler mi gacı? Tepeye mi çıktı lan o? Abi bunlar Allah Allah, dur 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 dur. Nereden vurdu o psikopat? Gel lan buraya. Gel birader, gel birader. Hayırdır lan sen? Allah vurdu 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 vurdu. Abi alman lazım, alman lazım. Keli alırsın kanka. Keli arkanda, Keli. Keli arkana bak oğlum, arkana bak. Ya Keli ne yapıyorsun? Vur. Helal ki kardeşim be. Vallahi güzel bir şekilde aldık gençler. Oğlum o son adam hayatta kalmış. Ben onu hiç fark edemedim bile anasını satayım. Adam da oradan bir anda çıktı psikopat gibi. Neyse abi şunları alalım şöyle. Kendimize ekstra silah almayacağım ya. Vallahi ekstra silah değil de bir muhafız duvar gider hocam. Hocam vallahi muhafız duvarı seviyorum gençler. Baksana oğlum, buraya koysam ne olur lan? Psikopat gibi <laughs> adamlar bende dalga geçer abi. O yüzden koymanın anlamı yok. Lan zobala! Seni öldürürüm bak. Aha vurdum gitti lan o zobala.
<laughs> Oğlum Zobala'yı vurdum bir anda öldü lan, bir şey oldu Zobala'ya ama anlamadım gençler. Her zaman olduğu gibi üstünüze doğru geleceğim ama inşallah inşallah o psikopat bir adam var. Aha gördüm. Gördüm, daha ne yedin, ne oldu lan? Lan artist. Artist misin lan sen? Demin bana artistlik yapan adam buydu işte gençler. Eline de almış M yetmiş sekizi mi M bilmem kaçı, M'li bir şeyleri almış, beni öldüreceğini zannediyor. Aşağıda bizim adam fena çatışıyor lan. Oğlum dur, adama yardıma gidelim. Kankim geldim geldim. Sakin ol bak, ölme ölme oğlum, ölme oğlum ölme. Bunları da dört sıfır yenek ya. Onların adamları nerede la? Ben mi göremiyorum anasını satayım? Düşürdüler onunu satayım. Bizim adamları patır kütür düşürüyorlar. Ama reis, ama reis sen kimi düşürüyorsun kardeşim? Burada benim kralım var, kralım. Şöyle bir hareket çekek. Oğlum hareket çekmeyi unuttum. Nasıl çekiyorduk lan? Harbiden diyorum arkadaşlar, bu sefer almam lazım Sedat Reis'i. Gerçekten Sedat diğer takımı komple taşıdı abi. Onu aldığım zaman zaten bir sıkıntı kalmayacak diye düşünüyorum. Şurada bir tane manyak var. Aha düştüm. Düştü, düşürdüm, düşürdüm. Sakin, sakin. Çılgın Sedat'ı gördüm beyler. Çılgın Sedat tam olarak şu sağda. Sedat'cığım seni gördüm. Kafanı göster. Kafanı göster Sedat'cığım. Gördüm seni. Gördüm Sedat. Ulan Sedat. Ulan Sedat. Bizim adamları öldürüyorsun patır kütür Sedat.
First blood.
Sen bittin Sedat. Sedat bittin oğlum sen. Sen bittin Sedat. Sedat sen şu an yaşamıyorsun aslında. Aslında sen böylesin Sedat. Gel lan buraya. Gel lan buraya. İşte bu, işte bu. Ne oldu lan Sedat? Ne oldu lan Sedat? Artistlik yap. Allah belanı, dur ben artistlik yapıyordum. Ananızı kaldırın beni lan. Kaldırın oğlum, kaldırın acil. Kanka çabuk çabuk. Alırsın alırsın. Sedat'ı mal ettik oğlum. Sedat mal oldu. Sedat'a ben hareket çekeceğim diye kaybettim gençler. Lan vur şunu vur. Vurursun işte bu be.
Triple kill.
dört iki alıyoruz. Gerçekten efsaneydi gençler. Sedat da gerçekten güzel oynadı abi. Bugünlük benden bu kadar. Tabii ki de en iyi ben oynadığım için kankimi koydular oraya. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.